Halamaz Yaylası'nda Fethi Hoca bardak elinde geziyor. Şu anda piknik alanı içerisinde. Karanlık gösteriyor ama çok da karanlık oldu ya. Şurada et pişiyor. Izgarada et. Et yanıyor lan burada hey. Çelikleri giydi. Ne yiyorsun lan sen?
Ekmek.
He?
Yağlı ekmek.
Yağlı ekmek. Nakşi yenge. Afiyet olsun ha.
Tamam. Gel beraber olsun.
Ana.
Anam çekme.
Niye?
Kemik var arada.
Sizi çekmiyorum ben, şeyi çekiyorum.
Tamam.
Seni görmüyor ya. Dur ha. Ben şey yaptım ya.
Al bırak.
Burası Halamaz Yaylası. Şurası daha düzlük. Orada da piknik alanları var. Bu yol Kallık'a giden yol. Sen hiç korkmuyorsun yavrum. Karanlıkta kalmışsın.
Dumanın için.
Vallahi karanlık hiç göstermiyor.
Sıcak et. Pişti mi lan?
Aşağıdaki su sıcak mı hala?
Pişeceğim.
Yenge beğendin mi burayı?
İyi güzel, çok güzel.
Öyle mi? Fethi Hoca'yı arada kaç bu yanına.
İnşallah. Bundan sonra hep böyle.
Şunu yiyişine bu ağzına. Tüh.
Ben kallığa hoca duruyorum kallığa.
Allah hoca duruyormuş abi.
Güle güle. Güle güle.
Karlıkta seni her gün döver lan. O sen karlığa niye ediyorsun?
Kim döveceğim
Osman dayım döver.
Gel yeğenim gel, ben zaten ölüyorum. İnşallah dedim dayı, inşallah.
Baksana Mustafa enişte. Mustafa enişte bana bak sen bir.
Saç yağlısını bunun üzerinde pişirdiler.
Bir semaver.
Şu semaver çay döküyor.
Bak bir saat yapamadı. Kekik kanı, kekik kanı.
Benim çay soğudu mu acaba?
Ne zaman doydun?
Fethi Hoca hiç korkmuyor ne? Şöyle gelseydin.
Ya şimdi içine geçsene Sümeyra çöp çöpünü yürü.
Murat'ın yanına doğru gideyim.
Murat bu kadar kalkmadı.
Ee? Murat sen indireyim aşağı.